Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün bir Clash Royale videosu attım ve neredeyse 4200 yani serserilerin sınırına geçeceğiz. Burada arkadaşlar kraliyet taşçısı, büyülü okçu, bir de şüpheli çalı istiyorum. Bir de haydut. Evet, maçımıza başlayalım. Karşımıza Get Out the Field Helef diye birisi geldi. Bu başlamayacak gibi. Abim mükemmel, bence mükemmel bir şey yaptık. Yalnız o neydi öyle abi ya? Kaç iksir harcadı oğlum oraya o? Bir tane hemen pıt vur evladım. Bak bir tane vurdu. Abi 10 iksirde beklemeyelim. Yalnız buraya atlaması Tesla buraya gitmeyecek. Bam, ne atacak ona? Bir internet mi gidiyor yine? Biraz agresif oynadık ama. Bakayım hangi tarafı savunacak lan? Evet, hiçbir şey yapamadı ve mükemmel arkadaşlar. Bir kuleyi aldık. Ve dın. Bir kuleyi almış bulunuyoruz. Şimdi bekleyeceğim ilk. İlk bir Tesla'mı kuracağım. Sonra arkaya fişekçi koyacağım. Buraya da bombacı atacağım ki mükemmel bir savunma yapabilirim. Evet. Şimdi o ona odaklanacak. İskelet atacaktım da atmayacağım. Mükemmel savunduk. Ben ikinci kuleyi alacağım arkadaşlar. Vur kızım bir tane daha. Vursaydın keşke be. İki tane goblin fıçısı atıyoruz. Hadi mükemmel. Oha, ne ara iksir çevirdi hacı. İki kat iksire girdik ve adam böyle bir hamle yaptı. Adam şu an tüm varını oraya koydu. Bakın tüm varını. Yalnız bitti. Çok büyük bir hata yaptık. Ve adam neredeyse bize yaklaşmakta bulundu. Şimdi buna köstebek atacağını düşünüyor. Pardon, torluk atar belli. Biz şöyle bir yapalım. Biz bir de ikinci Tesla'mızı kuralım ki defansta iyimiz olsun. Bu arada şunu şuraya koyalım. Direkt bu arada köstebek atağına gideceğim.
Arkadaşlar hemen çıkmak istiyorum. Abi hiç mi vuramadı bu? Yani oyun. Aa, kazandık. <laughs> Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Ben adam kulemizi alacağını düşünüyordum ama alamadı ve maçı kazandık hemen. Abi hiç 4 yıldız vermiyorsun oyun ya. Hep 3 yıldız, hep 3 yıldız. Başka bir şey vermiyor musun sen? Şuradan 10.000 altınımızı alalım. Bu arada kulemi artık yapmak istiyorum, yeter. Bütün kartlarımı basacağım. Şöyle ne kadar yükseliyorsa her kartımızı basalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bizim burada çok kartımız var. Benim 300.000 altınım var. Hepsini harcayarak levelimi yapıp kulemin artık bir üst seviye gelmesini istiyorum. Ne? Tamam. Arkadaşlar kart yükseltmeni yapayım. Annem çağırıyor. Mecbur onun yanına gitmem lazım. Şu kartlarımızı basayım. Çıkacağım arkadaşlar oyundan. Arkadaşlar şu an çıkıyorum ama bu akşam video gelecek. Sakın ama sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir saniye daha varmış. Heh. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.